AK Parti eski milletvekili Şamil Tayyar, Erdoğan ve Bahçeli'nin İYİ Parti'ye yönelik tutumunu değiştirmesi üzerine dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İYİ Parti lideri Meral Akşener'e eve dön çağrısı yapması Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorulmuş, Erdoğan da Bahçeli'yi destekleyen açıklamalarda bulunmuştu. Ayrıca Erdoğan, İYİ Parti ile ilgili ve yeni parti kurma hazırlığı içinde olduğu öne sürülen Muharrem İnce ile ilgili de ifadelerde bulunmuştu. AK Parti eski milletvekili Şamil Tayyar ise konuyla ilgili AK Partilileri kızdıracak bir paylaşımda bulundu. Tayyar, bugün tek başına olmuyorsa muhakeme ve muhasebeye ihtiyaç var, yeni partilere değil ifadelerini kullandı. Tayyar şunları yazdı. Cumhuriyet tarihinin ilk Cumhurbaşkanlığı seçimi 10 Ağustos 2014'te yapıldı. Tüm partiler karşımızdaydı. FETÖ tüm gücüyle sahadaydı. Tek başınaydık. Başardık. Bugün tek başına olmuyorsa muhakeme ve muhasebeye ihtiyaç var. Yeni partilere değil. Tarihe not düşelim. AK Parti, ittifaktaki parti sayısını artırmak yerine milletle bağını güçlendirmeli. O bağ güçlenirse ittifaka, yeni partilere ihtiyaç olmaz. O bağ koparsa ittifaktaki parti sayısının hükmü olmaz. Yeni Türkiye eski Türkiye adetleriyle kurulmaz dedi.